Takılmakla ilgili bir şey yok ama bunu şuna benzetiyorum. Ee, bir arabanın tekerleği boşa düşmüş ve patinaj çekiyor. Yani ben gaza basmaya devam edebilirim. Gaza basmak da şu olur. O bana niye öyle baktı? Sonra gece işte kafadan atamıyorum. Gece yatarken uykumdan uyanıyorum. Ee, o bana niye öyle baktı? Duştayken bir anda aklıma geliyor, değil mi? Daha sonra bununla ilgili, çünkü dediğiniz gibi arka planda bir şeyim var. Bir inancım var ona dair. Bana böyle bakmamalı ya da bana böyle bakmasının anlamı belki beni artık sevmediğini, bana öfkelendiğini, belki ilişkimizi bitirmek istediğini söyleyen bir mesaj gibi algılıyorum. Bu beni korkutuyor ve dolayısıyla ne yapıyorum? Bulmak istediğim yol sürekli düşünerek onu çözmeye çalışmak. Ama o patinaj çeken bir arabada sürekli gaza basmak gibi bir şey ve işe yaramıyor.
Dikkat et, karşıdakiyle ilgili hep bir şeyler zannediyorsun. Bilgi boşluklarını o zanlarla dolduruyorsun.
Evet.
Sonra karşıya bir resim çiziyorsun. Bir de o resme göre o kişiyi yargılayıp ona göre davranışta bulunuyorsun.
Evet. Evet.
Yani bu kadar çok hata ancak insan tarafından bir araya getirilebilir.
Evet.
Yani bu çok komplike bir yanlışlar zinciri.
Yanlışlar zinciri.
Halbuki her şey bir kere bu böyle diye başlıyor. Bu böyle.
İşte tam, tam bu böyle dediğiniz yer bence şunu, hani kabul dedik ya, şunu fark etmek. Bir dakika, ben gaza basıyorum basıyorum, bu tekerlek çıkarmayacak oradan deyip ayağını gazdan çekmek.
Aynen öyle.
Yani kabul etmek demek ben şu an çok mutluyum, bu araba patinaj çekiyor ve buraya saplandım demek değil. Aslında takılmak, saplanmak, orada kala kalmakla alakalı bir şey.
Aynen öyle.
Ayağını gazdan çektikten sonra belki arabadan inip o tekerleğe baktığında şimdi bu tekerlekle ne yapabilirim? Belki o zaman bir taş bulup önüne koyacağım.